Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava gayet güzel. Bulutlar gitti arkadaşlar. Bakın şu karşı Munzur Dağları'na kar da yağdı. Güzel bir görüntüsü var. Arkadaşlar şurada Kocatepe köyü var. Onun arkası da Ovacık zaten. Biz Pülümür'deyiz. Gerçekten olağanüstü güzel manzara var. Bugün yine hayvanlardayız. Bugün farklı bir tarafa getirdik hayvanları. Hayvanlar yayıldı güzel. Arkadaşlar akşam bu bölgede köpekler sürekli havlıyordu. Şimdi havladıkları bölgeye gideceğim. Bakalım bir şey var mı yok mu diye. Gerçi galiba ayıydı bu sefer. Çünkü köpeklerle sürekli boğuş halindeydi. Yani gitmek istemiyordu. Yani büyük bir ayıydı galiba. Köpeklerimiz burada. Gölge. Az önce bir tavşan kovaladılar. Aslan kızım aslan. Gölgede doğum yaptıktan sonra biraz zayıfladı. Memeler falan sarkmış ama yine de çıta gibi. Tabii hem yavrularını emziriyor hem sürüye geliyor. Bir ara bağlamayı denedik arkadaşlar. Kendini parçalıyor. Yani şimdiye kadar sürekli hayvanlardaydı. Yani daha önce hasta bile olmuştu. Hasta haliyle bile hayvanlara geliyor. Öyle bir karaktere sahip. Gerçekten çok olağanüstü hayvan. Bu da geçen seneki oğlusu zaten. Gölge. Bakın şu anda rüzgarı kokluyor. Tavşanı kaçırdınız mı? Aslan kızım aslan. Gel kurdo. Arkadaşlar tavşan genelde köpekleri gördüğümü direkt yokuş aşağı gidiyor biliyor musun? Hani yokuş yukarı gitse. Pardon yokuş yukarı gidiyor. Tavşan köpekleri gördüğümü direkt kendini yokuşa vuruyor. Köpekler erken kesiyor. Zıplaya zıplaya gidiyor. Aslında böyle yokuş aşağı falan gitse belki yakalayacaklar. Tabii onunla doğanın akışına bırakmak. Köyde bir sürü de tavşan var. Kışın ağaçları kemiriyorlar. Karın üzerinde kalan. Aslan kurdo. Ne yaptın oğlum? Bulamadın mı? Yakalayamadın mı tavşanı? Ver pati ver. Pati ver. Pati. Aslan aslan aslan. Gel. Gel benim oğlum gel. Arkadaşlar bunlar da sevgi istiyor yani bu. Seveceksiniz ki onlar da sizi sevsin. Aslan oğlum aslan.
Gerçekten güzel bir hayvan. Aslan oğlum. Burası da bizim köy. Şurada da bir ev var. Bu evin bulunduğu konum çok güzel arkadaşlar. Bazen hayvanlar kaybolduğu zaman buraya geliyoruz. Çünkü her yeri görüyor. Baksanıza şu an bulunduğumuz nokta da biraz yüksek. Bizim köyde Gökçekonak köyü. Day day day. Arkadaşlar işte bugün o köpeklerin havladığı noktaya gideceğim. Bakalım orada neyle karşılaşacağız. Merak ediyorum. Şu dün akşam baya bir boğuşma vardı. Bakalım gideceğim bakacağım o noktada ne var acaba, ne gelmiş olabilir? Büyük ihtimal daha çamur biliyor musun? Hani ne geldiyse izi belli olur. O zaten geçiş noktası bir yol var. Genelde o yol üzerinden geliyorlar. Oraya gideceğim bakacağım. Ne gelmiş olabilir? İzi takip edeceğim. Ya domuzdur ya da şeydir arkadaşlar. Ayıdır. Gerçi bu bölgede ayıyla domuzla baya bir sayısında baya bir çoğalma var. Gidip göreceğiz. Bizim köydeki bir komşunun evi. Şurada da bir yol var arkadaşlar. Şu yoldaki izlere bakar mısınız? Bakın. Resmen ayılar burada cirit atmış ya. Yani 2-3'ten fazla iz var. Gidip gelmişler <laughs> arkadaşlar. Yani şuradaki bir ağaca foto kapan koysak o ayıları çok rahat görüntüleyebiliyoruz. Resmen ayılar buradan otoban gibi kullanmışlar. Bakın şu izlere bakın ya. Artık bu duruma köpekler de alıştı. Ha, normal karşılanıyor. Normalde yani iyi bir köpek bu kokuyu alsa burada rahat durmaz ama köpekler alıştı zaten her akşam ayılarla karşılaştığı için bize ve köpeklere bu normal gibi geliyor. Bak bu iz daha tazeymiş arkadaşlar. Şöyle bir iz var. Şöyle devam ediyor. Şu karşıda kayalık ve ormanlık alan var. Büyük ihtimal yuvalarda oradalardır. Yuvası, ayıların yuvası oradadır. Oradan akşamlara doğru böyle güneş battıktan sonra, hava karardıktan sonra çıkıyorlar. Şarkan! Şşt, Çıkıp işte bizim köye geliyorlar. Bizim köyde yiyecek arıyorlar. Yani çünkü bu bölgede ayı sayısı aşırı fazla. Yani önceden bu kadar yoktu. Ya bazen gece 3'ten 4'ten fazla ayı geliyor. Ayı bazen yanında yavruları, farklı bir yerde başka bir ayı.
Komşular şey diyor, sizin ayılar diyor, sizin köpekler sürekli ayılar diyor bizim aşağı gönderiyor diyor. Yani çünkü köyde tek köpek bizde var arkadaşlar. Bizde de 5 tane köpek var. Biz de köyün en üst kısmındayız. Akşam tabii köpekler, ayılar bizim eve yaklaşınca ayılar aşağı doğru boğuşarak, çarpışarak göndermeye çalışıyorlar. Tabii ayılar da bu şöyle köyün aşağısına doğru geldi mi? Köyün aşağısındaki komşular diyorlar hani bizim ayılar yetmiyor, bir de sizin yukarıdaki ayılar mı geliyor? Yani öyle bir diyalog var. Yani gerçekten görseniz gülersiniz. Bakın ya, böyle bir şey olamaz ya. Ya bu kadar ayı başka nerede görülmüş abi? Ya bunlar daha taze arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü bir durum ya. Bizimki yine çıldırdı. Gölge. Bakın şu hareketlere bakın ya. Ne oldu kızım? Büyük ihtimal bu sefer tavşanın kokusunu aldı. Ya da başka bir şey. Bak, bu da yavrusu peşinden. Bir hareketlenmeye başladılar. Evet arkadaşlar, yağmur yine ufaktan döktürmeye başladı. <clears throat> Bugün köyün yakınındayız. Köpekler rahat takılıyor. Şurada Şarkan'la Bozo yatıyorlar. Ama yine de sürüye geliyorlar hani. Tamam. Hayvanları uzağa götürmedik. Belki evin yakındayız ama yine de sorumluluklarını biliyorlar. Ne yapması gerektiğini iyi biliyorlar. Şarko! Aslanlar bunlar, aslan. Her an tetiği hazırda tetikte bekliyorlar. Öyle diyelim, öyle söyleyeyim. Gel buraya. Gel oğlum gel. <laughs> Ama komut da dinlemiyorlar. Gel. Gel buraya kerata. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalımızı abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öp. Isırma lan. Öp ama. <laughs> Oy oy.